Denizin dibinde haçam, demirden evler. Ak gerdanın üstünde anam, çiftedir benler. O kınalı parmaklarda o beyaz eller, yolcuyu yolundan anam eyleyen dilber. O kınalı parmaklarda o beyaz eller, yolcuyu yolundan anam eyleyen dilber. Dalga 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 dalgalanıyor. Atçamı görenler anam sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor. Atçamı görenler anam sevdalanıyor. Yüce dağ başında haçam, ekin ekilmez. Yağmur yağmayınca anam, kökü sökülmez. Ellerin köyünde haçam, kahır çekilmez. Doldur ağları açam, içelim aman. Ellerin köyünde açam, kahır çekilmez. Doldur ağları içelim haçam. Dalga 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 dalgalanıyor. Atçamı görenler anam sevdalanıyor. Dalga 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 dalgalanıyor. Atçamı görenler anam sevdalanıyor.